Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft gerçek hayatın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Sizden bir ricam var. Arkadaşlar şu anda aşağıya inip kanalımıza abone değilseniz abone olup videomuza like atıp bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp atacağım arkadaşlar. Bunlar toplamda on saniye vesaire sürecek. Şu anda bekliyorum. Lütfen like'ınızı yorumunuzu atmayı unutmayın. Bu bölümde çok güzel bir şey keşfettim. Onu size göstereceğim. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bizim artık maden yapmamıza gerek kalmadı. Sadece bir dakika şunları ben bir alayım. Sadece normal eşyalarımızı vesaire yapmak için madene inebiliriz. Nedeni ise şu: biz zümrütlerden zırh yapabiliyormuşuz. Şimdi hemen size göstereceğim ama envanterimde yeterince zümrüt var mı? Varmış. Gerek yok. Hemen birazcık ağaç toplayalım arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz normal ağaç topladığımızda şöyle bir şey oluyor. Bakın bunu al alıyor al alamadım. Heh. Aldım, çevirdim. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok değişik basamağa falan dönüşüyor. Modda bir sıkıntı var veyahut da bunun özel bir yapılış şekli vesaire olabilir. Tabii ki biz her zamanki gibi buradaki köylülerin evlerini <laughs> alacağız. Yapacak bir şey yok. Yani bunu aldım mı çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum köylü evinde. Şu köşedekini alayım bari. Tamam, bunu da aldım. Bir tane crafting table yapacağız. Crafting table yaptıktan sonra arkadaşlar yere bırakıyoruz haliyle ve biz zümrütlerden zırhlar vesaire yapabiliyoruz. Ayrıyetten çok güzel bir özelliği var. Bunlar normal hani elmas zırhtan daha da güçlü. Bakın şuraya yazayım elmas ya da netherite'tı değil mi? Netherite yazmamıza gerek yok. Mesela diyorsunuz ki arkadaşlar bakın burada artı on iki zırh veriyor, tamam mı? Burada artı sekiz zırh veriyor. Zırh sertliği üç, zırh sertliği üç. Sadece artı olarak zırhımız var. Sadece hani savurmasında bir sıkıntı var. Savur, savrulma direnci var ya, hani birisi bize vurduğunda geriye gitmemizi engelleyen bir direnç. Yani o yok ama diğer türlü gerçekten çok güzel. Hemen ben şu envanterimi bir temizlesem nasıl olur? Bu köye geldim tekrardan bir önceki bölümden. Biliyorsunuz köye doğru koşuyorduk. Şimdi ben tekrardan şunu hızlı bir şekilde craft edelim. Bir tane kask yaptık. Bir tane de ayakkabı yaptık. Birisi orada fiti fiti dedi ama kim dedi bilmiyorum. Kaskımızı çıkartalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. iki armor barı. O kaç tane geldi ya? altı armor barı. Şu anda bir elmas zırh kadar güçlü olduk. Gerçekten güzel bir görüntüsü var. Bakar mısınız? İnanılmaz derecede güçlü. Bir şey diyeceğim. He, peki sadece chestplate ile pantolonu giysem yine elmas zırh kadar koruma sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Hatta daha fazla da olabilir. Şimdi ben şeyde deneyeceğim. Bu hani bize saldıran oyun karakterleri vardı ya, Among Us karakterleri. Onlarda deneyeceğim. Şu tarafa doğru gidelim. Sonrasında bir şekilde bir şeyler yaparız. Hatta maden de yapabiliriz bu bölümde. Tam emin değilim ama bir madenleri de bir sonraki bölümde göstereyim ya size. Çünkü çok detaylı arkadaşlar. Zamanımızın yeteceğini vesaire düşünmüyorum. Şu tarafa hiç gitmemiştik. Yani bu taraflara vesaire gittik. Yani gerçekten güzel. Zümrütten zırh yapılabileceğini ben bir önceki bölümde de fark etseydim o zaman yapacaktım da. Baksanıza sınırsız zümrüt. Hiçbir şekilde zırhımız vesaire bitmeyecek. Gerçekten mükemmel. Bak bak kaçma, gel buraya. Seni seni yakalayacağım. Aa, vuramıyorum.
Tamam, bunları da kestim. Güzel. Hemen şu karşı tarafa doğru gideceğim. Normal biyomun arka tarafında böyle daha da değişik biyomlar vesaire olabilir. Şimdi bir tane yaratıktan bahsetmiştik. O yaratık arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Kocaman bir balık gibi düşünün. Sizi yutuyor. Yani çenesine alıyor, böyle kıskaç gibi tutuyor. Sağ sola böyle sallıyor. Sonrasında öldürüyor. Haberiniz olsun. Ben deneme bir dünyada denemiştim. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Ve ben e, bir önceki bölümde ölüyor muydum? Evet, bir önceki bölümde az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Bir vadiden aşağı düştüm. Allah'tan su vardı ki suya hemen tutturdum. Yoksa aha bu ne? Aa, bir dakika, bu çok değişik bir şey. Purple. Bir dakika. Aa, bu yavaşlatıyor baksanıza. Yani sanki böyle gerçekten otların arasından geçiyormuşsunuz gibi. Vallahi çok güzel. Allah'tan ısırmıyor ya. Gerçekten ısırmıyor. Isırsa. Vur bakayım bana bir tane. Bir tane daha vur. Hmm, iyi. Canım gitmiyor şu an baksanıza. Ya bunlarla istediğimiz kadar V S vesaire atabiliriz. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Gel bakalım sen de buraya. Senin ismin neymiş? Hoti Hat. Gel buraya, kazma çıktı bundan da. Vallahi var ya, yeter artık ya. Ben bunları öldürdükçe hep aynı eşyalar veriyor. Ama buna bir de koruma bastığımızı düşünsenize. Aha, orada bir katil var. Küçük astronot sensin he. Sen var ya çok katilsin ha. Patlama koruması geldi. Güzel, tamam. Bu da iyi bir şey yani arkadaşlar. Hiçbir şekilde yorulmadan enchant kitabı aldık. Yani bir örsle hızlı bir şekilde zırhımıza vesaire basacağız. Orada sanki bir şey gördüm. Baktım da göremedim ya. <laughs> Valla. Şu çiğ etleri yiyeceğim. Bunların arasından geçince yavaşlıyor muyuz? Yok çok, bir dakika. Yok normal, evet. Normal şekilde gidiyoruz. Bu biyom da bir bitmedi. Farklı biyomlara gitmek istiyorum da. Peki ben buradan düşsem ne olur acaba? Oo, çok kalbim gitti be. Bu zırh sertliği tamam ama yani zırhımız var ama yüksekten düşünce çok fazla şey almıyor. Şunları ben bir keseyim. Gel bakalım, bir tane şey verdi. Ninja diye birisi var. Gel bakalım buraya. Tamam pardon, bunu da öldürdüm. Şimdi birazcık daha yemek yiyelim, canımız da olsun. Yani değişik değişik biyomlar arayacağız. Peki ben zümrütten eşyalar yapabilir miyim? Bir dakika, ona bakacağım. Sakin ol. Tamam, bu kaskı istemiyorum artık. Yani envanterimiz... Aha. Eleven gel buraya. Eleven nine. Heh. Eleven yedi demekti değil mi? Öyle bir şey olabilir mi? yedi miydi bu? yedi olabilir. Gel bakalım player. Kaçma. Evet, bundan da görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey çıkmadı. Birazcık ben şeker kamışı alacağım. Enchant falan basarız zırhımıza. Şimdi ben o canavarı arıyorum. O canavarı bulursam yani bu bölümde size göstereceğim de. Bulmam birazcık zor gibi, bakayım. Yani derin okyanuslarda vesaire olabilir. Olabilir mi acaba? Şöyle ben bir gideyim. Tamam. Hop. Tamam, bakalım arkadaşlar. Derin okyanuslarda olabilir mi? Yani burada görürsem zaten yanına yaklaşmayacağım. Öldürmeden bırakmıyor. Hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz ama bakalım. Yok yani buralarda hiç gözükmüyor. Zaten burası derin değil. Şuradaki ağaçlara bakalım. Ne ağacı bu? Allah ölüyor. Yukarı çık. Boğulacağım. Kırmızı ağaç mıydı bunlar? Kırmızı ağaç olabilir. Bakayım bir. Bakayım. Kırmızı ağaç. Bunlardan çubuk yapılıyor mu? Bunlardan toplayayım ben. Niye köylülerin evlerini hep kırıyorum ki? Bunlardan birazcık alayım yani. Şu kadarlık bir yere alsam.
Çok fazla belli olmaz bence arkadaşlar. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Hatta envanterim doldu. Ee, ne yapalım? Bir şey atacağız ama neye atacağız bilmiyorum. Şunu atalım. Tamam. Bu kadar yeterli olur mu? Şunları da alalım. on bir tane şimdilik yeterli olur. Yani farklı farklı ağaçlardan direkt çubuklar vesaire yapılıyormuş. Bu biyomda çok fazla gezmedim. Bir dolaşalım. Buraya özel bir tane mob vesaire eklemiş miyim bilmiyorum. Yani çok fazla incelemedim. Evet, burada yine görmüş olduğunuz gibi trust me, bana güven diyen birisi var. Tabii ki sana güvenmiyorum. Gel bakalım buraya. Gel gel, kaçma. Kaçma. Redstone çıktı. Soru işaretli biri var. Gel buraya. Ne oldu he? Biliyorum senin katil olduğunu. Gel. Ben bunlarla çok uğraşıyorum ya. Gerçekten mükemmel. Yani uğraşması gerçekten mükemmel. Birazcık dolaşalım bir. Birazcık dolaşalım. Şurada değişik bir ağaç var. Aha. Ana, bu rengi ben çok seviyorum. Neydi bunun ismi? Ee, Eflatun rengi galiba. Yani renklerin isimlerini de karıştırıyorum ama gerçekten güzel bir rengi var arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şeyin. Jacaranda diye bir şey arkadaşlar. Çok değişik. Yani bunlardan ev yaptığımı düşünsenize. Gerçekten efsane. Lavantalar falan var değil mi bunlar? Lavanta mı? Lavender, aynen. Lavanta galiba arkadaşlar. Lavanta renginde ağaçlar var. Gerçekten mükemmel ya. Ben bu biyomu hiç görmemiştim. Onu da görmüş oldum. Dediğim gibi birazcık dolaşacağız ilk bölümlerde. Şurada çok değişik şeyler var. Bunları ben mi attım? Evet, ben atmışım. Hatta şunun ben tohumunu alsam nasıl olur? Buraya arkadaşlar yani bizim aramamıza vesaire gerek yok tekrardan. Bir tane ağaç fidanımız var. Onu ekeriz, sonrasında tekrardan büyür. Ya çok değişik bir şey ya gerçekten. Burada bak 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 oyun hatasına bak, görüyor musunuz? Ben burayı görmesem buradan diye aşağı atlayıp öleceğim ya. Vallahi çok değişik vadiler var arkadaşlar. Olur olmadık yere vadiler açılmış. Bir anda aşağı diye düşebilirsiniz. Burası bayağı bir büyük bir biyom ya. Gerçekten güzel. Yani ben ilk defa böyle bir biyom gördüm ve benim e, yine yanımda yatak yok. Yine görmüş olduğunuz gibi yolda bir köy bulmak gerekiyor. Gerçekten ben artık şey oldum. Yatak yani almadım diye çok pişman oluyorum. Bakalım orada birbirlerini öldürüyorlar. Vallahi birbirlerini öldürüyorlar. Yani her bölümde gel buraya gel. Sen niye öldürdün onu? Bana mı vuruyorsun bir de? Bana mı? Aha öldürdüm. Tamam. Bana vurdu bir de ya. Vallahi öldürüyordu az daha diyecektim de. Haha, canım bile gitmedi. Bu arada arkadaşlar buradaki bataklık şey gibi. Neydi ismi? Ne bataklığıydı? Normal bataklık ama ağaçlar birazcık daha yüksek arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Şunları ben bir keseyim hemen. Gel bakalım buraya. Tamam. Bir tane crafting table yapalım. Şu etleri atalım. Tamam. Hemen uyusak nasıl olur? Bence güzel fikir. Hop. Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bundan yapılıyor mu? Ben bunu eklemiş miyim? Beyaz yün tulumu. Vallahi eklemişim. Gerçekten eklemişim arkadaşlar. Güzel. Güzel. Burada uyuduk. Gerçekten hoşuma gitti. Yatak taşımak zorunda kalmadık. Yani normal yatak böyle yine bir slot harcıyor ama en azından yatıp kalkabiliyoruz tekrardan. Bence iyi. Bu bataklık da birazcık daha değişik versiyonu. Burada yine bizim herhangi bir oyuncumuz var.
Oyuncular varmış. Ya bunlarla uğraşmayacağım artık. Ben öldürünce bir şey vermiyorlar. Yani birbirlerini öldürsünler. Güzel bir şey çıkarsa gider alırım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi birazcık daha ileri doğru gidelim. Zırhımız bayağı sağlam. Kaç defa kullanabiliyoruz bunları? Bir dakika. Oo, bin yüz defa kullanabiliyormuşuz bazılarını. Bazılarını da arkadaşlar bayağı güçlü bir şekilde. Yığın sınırları gözükür mü? Ona ne yaptım ben? Şuna bakın, nasıl kapatacağım ben bunu? Ha, yığın sınırları gizli. Tamam. Evet, çok değişik bir şey yaptım. Ee, F üç G'ye bastım arkadaşlar. Böyle gözüküyor oyun. Vallahi bunu ilk defa gördüm ben de. Gerçekten değişik. Şöyle bir açık bir alandayız. Açık bir alana gidelim. Köy arka tarafımızda kalıyor hala. Yani kaybetmedik ama kaybetmiş de olabiliriz. Çok fazla değerli eşyamız yoktu. Sadece birkaç tane enchant table'ımız vardı. Enchant table diyorum. Enchant kitabımız falan vardı. Burada yine köy bulduk. Buradan aslında bir şeyler alabilir miyiz diyeceğim de. Ne yapıyor bu köylü? Köye hiç uğramayacağım. Bizim köyümüz var arkadaşlar. Dönüşte belki uğrarım. Çok fazla emin değilim ne yapacağımdan. Burada yine çok değişik değişik şeyler var. Ya benim aramak istediğim şey o size göstereceğim büyük böyle kocaman bir yaratık var. Onu gösterirsem güzel olur ama açık bir deniz bulmamız lazım. Onu da bulmak birazcık zor gibime geliyor. Bakalım bir etrafa. Vallahi yani ben tam emin değilim. Yani tam emin değilim. Bu taraflarda bir yerde bir açık bir deniz yok mu ya? Hiçbir tane deniz yok. Hep açık sauna ya. Gerçekten arkadaşlar. Bunlar ne bakayım? Bunlar bir şey yapmıyormuş. Tamam. Uzaktan da görmüştüm de yakından da görmek istedim. Evet arkadaşlar, inanılmaz derecede büyük bir ağaç biyomunun içindeyiz. Yani bu git git bitmiyor. Gerçekten git git bitmiyor derken bitti. Bitti mi gerçekten? Bakayım. Evet, burada da değişik bir biyom var arkadaşlar. Buradaki ağaçları da alalım. Birkaç tanesini ben şeyini alacağım. Tohumunu alacağım. Bakalım suda tehlikeli şeyler var mı? Yok, bazı tehlikeli şeyler var. Onlara dikkat etmek lazım. Direkt öldürüyorlar arkadaşlar. Zehirliler. Bu neymiş? Keri. Keri diye bir şey arkadaşlar. Keri ağacı. Keri ne demekti ya? Ya keri ne demek bilmiyorum da bir şey diyeceğim. Burada niye bambular var? Bambular değerli. Çok yani bulunmuyor arkadaşlar. Çok kolay bulunmuyor. O yüzden şeker kamışını atalım. Bambudan aldım birazcık. Şu ağacın tohumu var mı? Tohumu yok. Oradaki ne? Normal balık. O ne ya? Dişleri falan. Ha, normal şey bizim bildiğimiz mürekkep balığı arkadaşlar. Bunların renkleri farklı olmuyor yani. Gerçekten bildiğiniz normal. Hepsi aynı arkadaşlar. Çok fazla bir şey değişmiyor. Burada bir ağaç var. Bu ne ağacı? Bunlar normal ağaç arkadaşlar. Şunun fidanı düşsün. Tekrardan bir gideceğim. Şu arka tarafta bir sürü karmaşa var. Düşmedi. O zaman şöyle yapalım. Ben birkaç tane ağaç toplayayım. Bunlarınki düşerse alırım. Nasıl fikir? Yani elbet bir tanesini düşecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Ben orada bayağı bir fazla oyun karakterlerinden gördüm. Ha, düştü. Vallahi düştü. Direkt iki tane yaprak kırdım, düştü arkadaşlar. Neyse tamam, buradan hemen gidelim. Çok fazla var orada. Onların yanına bir doğru gideyim. Aa bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir, birisi bir şey yedi orada, fark ettiniz mi? Bir şey diyeceğim. Orada birisi bir şey yedi. Hey, sakin olun. Şunları ben bir öldüreyim. Bakalım bunlardan standart olarak farklı şeyler çıkacak mı? Meşale çıktı. Birazcık yemek yiyeceğim. Yemeğimi yedikten sonra şunları tekrardan kırayım. Baltayla daha mı fazla vuruluyor ya?
Yok be, daha fazla vurulmuyormuş. Gel bakalım buraya. Allah! Ne ya ne? Bir ses çıktı yine ya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Yok arkadaşlar, bundan çok fazla güzel şeyler çıkmıyor. Bence iyi, güzel yani bu bölümde çok değişik biyomlar vesaire gezdik. Daha da fazla biyom var, daha da fazla ağaç var. Olabildiğince fazla biyom ekledim. Yani kaybolmadık. Ben koordinatı inşallah bulurum. Ekran görüntüsü almıştım ama bulamazsam kaybolduk demektir. Yani bir sonraki bölümde kesinleşir arkadaşlar. Şimdi ben buradan düz bir şekilde bir gideyim. Bakalım buralarda neler var. Burada bir şey yok. Burada normal bildiğimiz biyomlar. Aha, aha kapışıyorlar. Hadi bakalım kim kazanacak. Bence get over here yok, get over here. Aa, bana niye vuruyorsun? Bu kazanır diyecektim de elmas çıktı be iki tane. Vallahi ilk defa yani güzel bir şey verdi, helal olsun. Sonunda güzel bir şey vermeye başladı. O nasıl bir ağaç bakayım. He şey, çank yüklenmemiş. Evet arkadaşlar, burada da değişik değişik ağaçlar var da bunların gövdeleri aynı olduğu için bunları almamıza gerek yok. Sadece farklı gözüküyor biyomdan dolayı. Şu tarafa doğru gitsem nasıl olur? Yani burada madenler falan var. Tepe var bir tane. Tepeye çıksam nasıl olur acaba? Bir tepeye çıkalım ya. Bir tane kürek yapacağım kendime bu arada. Çünkü hani taş olarak şey alamıyoruz. Normal taş alamıyoruz. Kendimize en azından toprak alalım. Topraklardan yol yaparız. Yukarı çıkmak için o kadar biyo, biyom, ay biyom diyorum. Blok kırmak gerekiyor arkadaşlar. Baksanıza. Yani normal bir yere çıkınca sıkıntı yok da böyle bir dağın tepesine falan çıktığımızda böyle dolanmamız gerekiyor. Normalde altıma direkt bir şeyler koyup şey yapabilirdim ama çık çık artık. Heh, tamam. Kıramadım ya. Böyle çıkacağım. İnat ettim diyecektim. Bak ya. Parkur, parkur, parkur. Parkur, parkur. Birazcık yemek parkuru. Oh tamam, sonra hop bir daha parkur. Bir daha parkur. Yukarıdan birisi bana bir vuruyormuş. Ta uçuyorum, en aşağı ölüyorum. Sonra köyün orada tekrardan spawn olurum. Vallahi kötü olurdu. Şimdi burası çok büyük bir alan ama çok fazla bizim ihtiyacımızı görebileceğimiz bir yer değil. Yani standart bir biyom. Çok fazla bir şey yok. Orada drift ağaçları var. Drift yapıyorsunuz. Çok değişik bir isimde. Birazcık aşağıya doğru insan nasıl olur diyecektim de burada çok değişik bir yer var. Ben buradan oraya atlar mıyım? Atlayamam ama deneyeceğim. Aha, atladım valla. Evet, merhabalar. Suyun içine de öyle direkt daldım. Yani o dediğim canavar olsaydı şu an şu an ölmüştük arkadaşlar. Gerçekten ölmüştük. Şu piggy bank'ı hemen bir alalım. Gel bakalım bankam. Gel bakalım. Merhabalar. Elmas ver be. Elmas da vermiyor artık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bir sonraki gerçek hayatta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.